Abi uyan hadi, saat 7 oldu. Çöpleri toplamamız lazım. Yoksa köyden kovulacağız.
Ne oluyor pofuduk ya? Niye uyandırıyorsun beni sabah köründe?
Abi çöpleri toplamamız lazım.
Ya ne çöpü pofuduk ya? Biz uyku uyuyamayacağız mı? Fakir olmak bu kadar mı kötü bir şey ya?
Evet, kötü bir şey.
İyi o zaman hadi gidip toplayalım çöpleri. Karnıma bir lokma bile girmedi benim daha.
Benim de girmedi. Sabahtan beri senin uyanmanı bekliyorum.
Şuna bak, yemeğimiz de bitmiş. Bir tane kazmamız var. Bir tane zırh var. Küreği de sen al bari. Kaskı da tak hadi. Dışarı çıkalım, üşüme ha. Oh be.
Tamam. Taktım.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi topraktan bir evde kalıyoruz. Çünkü Pofuduk'ta çok fakiriz değil mi Pofuduk?
Evet, çok fakiriz. Niye fakiriz ben de bilmiyorum.
Niye mi fakiriz? Senin yüzünden fakiriz Pofuduk. Gidip evimizi sattın bizden gizli.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım.
Ya bırak Pofuduk ya, yürü hadi şu çöpleri toplayalım. Mahmutlar bizi yoksa bu köyden de gönderecek. Nerede uyuyacağız sonra?
Aa, çöplere bak abi.
Şöyle bakalım bakalım.
Oo.
Aha burada da çöp var. Bakalım ne atmışlar çöpe. Bu ne ya? İçki şişesi, tuvalet kağıdı, çalı, çırpı. Of of. Vallahi bıktım bu fakirlikten pofuduk ben ya.
Ben de bıktım abi. Tuvalet kağıdı atmışlar. Alalım, lazım olur.
Şu tarafa da gideyim de dur bakayım. Bu ne?
Hop hop.
Aa madenci açılmış pofuduk. Yeni gelmiş bu adam.
Oha, çok iyi.
Arkadaşlar madenci gelmiş. Bakalım ne veriyor madenci? Oha bir tane elması 15 TL'ye veriyor.
15 TL mi? Oha, çok iyi.
Birisi çöpe elmas atsa da bayram etsek pofuduk. Neyse gel hadi şu çöpleri iyice toplayalım.
Keşke.
Akşama yemek yapmamız lazım. Açlığımdan ölüyorum ben ya. Bunları toplayalım hızlı bir şekilde.
Ben de acıktım.
Şöyle. Hop.
Yemek atan da yok ki.
Şöyle. Pofuduk yemek buluruz ya. Önce şu Mahmutların çöplerini toplayalım. Bunların çöpü de olmasa aç kaldık yemin ediyorum ha. Bunu almış pofuduk.
Aynen öyle. Bunları da alacağım.
Aha burası dolu. Topla bakayım şunları.
Hop hop hop.
Pofuduk bir tane bile boş çöp görmek istemiyorum ona göre. Hepsini toplayacaksın, tamam mı?
Dolu çöp görmek istemiyorum de.
Ay ne bileyim işte ya, kafam karıştı. Aç aç hiçbir şey hatırlamıyorum da zaten. Neyse şunları toplayayım da gideyim kendime yemek satın alayım bari ya.
<laughs>
Tamam bunu da aldık. Bütün çöpleri toplamamız lazım arkadaşlar. Yoksa vallahi yemek falan alamıyoruz.
Hop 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 hop.
Şöyle hop.
Topladım.
Şu üstümdeki kıyafet de var ya, çöp kokuyor yemin ederim.
Aa, burada bir çöp var. Boş.
Bunu da almış. Şuraya bakalım.
Bitti.
Pofuduk hepsini topladı mı bunların?
Allah. Evet, topladım abi.
İyi hadi eskiciye gidip satarım bulduğumuz eşyaları.
Olur, hadi gidelim. Nereden gideceğiz?
Eskici neredeydi bilmiyorum ki. Buluruz şimdi. Aha buldum, eskici burada pofuduk, koş.
Aa, yakınmışız.
O eskicinin çöpünü de alalım.
Hadi gidelim satalım.
Şuna bak, eskici çöp bile atmıyor ya. Bu adam bizden de fakir ha. <laughs>
Ben aldım. <laughs>
Aldın mı? Pofuduk biz o kadar fakir miyiz ya?
Evet. Evet.
Ya hayır ya arkadaşlar, fakir olmayı hiç sevmiyorum. Neyse hemen şu eskici eşyalarımızı satalım. İçki şişesine 4 lira veriyor.
Ben sattım.
Oo iyi para. Bunları sat bakalım.
Cam şişe abi, geri dönüşüm olacak.
Tuvalet kağıdına zam gelmemiş pofuduk. 1 liraya alıyor. Şuna bak, para mara vermiyor. Oha 10 tane kömür bulmuşum ben.
Cimri pinti.
Oha bugün kömürden iyi para vurduk ha. Güzel. Şunları da alayım.
Aa, evet.
Tamamdır.
Hop, topla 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 topla.
Şunları da alalım. Pofuduk tek tek toplamaya gerek yok. Shift'e basıp alınca hepsini birden satıyor. Hızlı sistem.
Oo, çok iyiymiş.
Toplamda 259 TL para topladım pofuduk. Buna bir tane hamburger menü alabilir miyiz?
Ben... Hayır almayalım. 258 de bende var abi.
Tamam, 500 TL'ye o zaman gidip erzak alalım. Kendimize önce bir buzdolabı falan almamız lazım. Of çok para lazım, çok.
Odun da toplasak mı acaba?
Bilmiyorum ki oduncu ne kadar alıyormuş. Bir tane oduna 3 lira veriyor. Değmez bence pofuduk ya.
Bence de zaman kaybı. Aa, o zaman madene gidelim.
Doğru söylüyorum, madene hiç gitmedik. Ama elimizde sadece taştan bir tane kazma var.
Aa, olsun abi, hem gelişiriz.
O zaman hadi gidelim pofuduk. Maden bulmamız lazım. Bir de onunla uğraşacağız da.
Tamam. Birilerine soralım, söylerler belki.
Tamam olur. Şuradaki adama soralım. Bak bu adam biliyor gibi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi dur gitme, gözünü seveyim, bir şey soracağız ya. Bize maden yeri lazım.
İş,
Nereden gidebiliriz madene?
bunun karşısından dümdüz git. Buradan dümdüz git arkana doğru.
Buradan karşıya mı? Pofuduk neredesin? Heh, adam diyor ki karşıya dümdüz gidin diyor.
Tamam gidelim abi.
İyi yürü o zaman hadi. İnşallah maden buluruz. Bizi kandırmamıştır adam.
Dümdüz git diyor. Nerede var ki? Aa, burada dağlar vardı.
Dağlar mı var? Aa doğru söylemiş. Karşıda dağlar var harbiden. Hop.
Aa, hadi gidelim o zaman. Koş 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 koş. Hop.
Koş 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 koş. İnşallah madenden biraz daha para kazanırız da kendimize üstümüze başımıza eşya alırız. Pofuduk ya şuna bak, çok kötüyüz.
Evet ama bana da taş kazma yapmalıyız.
Tamam tamam, ben sana taş kıracağım. Sen biraz gidip odun kır. Oha karşıya baksana. Bir sürü maden varmış. Bunlar ne lan? Ana bir sürü maden var orada. Aa burada da var. Bir dakika şuraya bakalım bir.
Ben odun kırıyorum.
Burada kömür var. Ben de sana birazcık taş kırıyorum o zaman.
Tamam.
Tamam buradan çıkalım şöyle. Arkadaşlar inşallah madenden parayı kazanacağız. Bir gidelim. Lan Pofuduk koş buraya. Burası ne böyle?
Geldim. Hii, abi tüm tüm bunlar.
Pofuduk bu nasıl bir maden? Biz nereye geldik? Hii, zengin olduk. Şuraya bak.
Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oha.
Hepsini kazalım, hepsini kazalım. Ha, ben sana çalışma masası da yaptım. Hadi hadi kazma yap bana çabuk.
Odun lazım odun. Önce pofuduk demirden kazma yapacağız. O değil de Allah yüzümüze güldü.
Al al.
Vallahi billahi zengin olacağız gibi duruyor.
Yaşasın. Oh, kafama vurdum.
Şimdi şöyle bir tane önce taştan kazma yapıyorum sana. Al bakayım. Demirle kömür bulmamız lazım. Bir de fırın yapmamız lazım. Ben fırını yaparım.
Demir. Tamam. Sen fırını yap. Oraya koydum ben çalışma masasını.
Aha kömür de buldum. Tamam. Bu neymiş ya? Aa bu charcoal ore. Bir de bunu mu ısıtacağım ya? Bu ne biçim bir kömür madeniymiş?
<laughs>
Şöyle atalım şuraya.
Abi Burayı görmen lazım.
Dur Pofuduk, kendimize şey yapıyorum ya, fırın yapıyorum.
Demir yok.
Şöyle bulacağız bulacağız, demir de bulacağız. Şöyle fırınımızı koyalım. Gidip birazcık demir bulalım arkadaşlar. Aha bu ne, altınmış ya. Altına bakalım. Burada da bir şey yok.
Aa, demir buldum.
Neredesin Pofuduk, nereye gittin? <laughs>
Buradayım burada. Arkana bak arkana. Alo.
Tamam bakacağım, dur ben kömür bulmaya geldim. Bunlar kömür de hiç kömüre benzemiyor. Hop şöyle aşağı inelim bakalım. Burada da kömür yok.
Abi nereye gittin ya?
Ben madene girdim Pofuduk, kömür arıyorum. Aa buradan çıktım, çok iyi.
Geldim.
Hoş geldin. Bu neymiş?
Yakalayacağım seni, kaçma, gel buraya.
Bu kötü bir şeye benziyor. Bize kömür lazım ya. Hiç kömüre denk gelemedim daha. Heh.
Abi ben de demire denk gelemedim. Beni beklesene.
Gel Pofuduk gel. Buradan kömür alalım birazcık. 2 tane alsak yeterli olur zaten bize.
Ya kayboldum.
Şurayı da kıralım.
Heh.
Hadi bir de demir bulalım ya. Ne kadar uzun sürdü. Demir bulmak bu kadar zor değildi arkadaş. Aha burası ne? Burada da demir yok. Biz bu demiri bulamayacağız Pofuduk. Oradaki elmasların hepsini köylüler alacak.
Hayır almayacaklar. Sen benim yanıma gelseydin bulmuştum ben demir.
Bir dakika, burada ne var? Burada da bir şey yok. Buradan aşağı insem. Aa demir buldum Pofuduk. Koş. Hem de 3 tane çıktı. Şansımıza bak.
Ben kayboldum, gelmiyorum.
Şöyle çıkalım. Madenden dışarıya doğru çıkarsan Pofuduk beni bulabilirsin. Şurayı da kıralım.
Kayboldum.
Şöyle buradan da yukarı çıkalım arkadaşlar. Pofuduk zaten gelir. Hemen gidip ısıtacağım bunları.
A few moments later.
Pofuduk 2 tanesi ısındı. Bir tane kaldı demir.
Dur ben de koyacağım bir tane. Heh, ısınsın.
Ya gerek yok Pofuduk. Şimdi elmas kıracağım. Kazma yapacağız bize. Aha o da ısındı.
Oley. Hadi yap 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 yap.
Şöyle demir kazmayı yaptım. Artık zenginiz arkadaşlar. Her şey demir kazmayla başlayacak. Hop şöyle bir tane elmas bloğu kıralım.
Hani bana?
Hemen Pofuduk'a kazma yapacağım. Kendime de. Şöyle. Al Pofuduk. Bu daha kırılmaz zaten. Kaz kazabildiğin kadar. Şöyle hemen blokları kıracağım.
Yaşasın. No.
Pofuduk zümrütler çok para ediyordu. Önce zümrütleri kır istersen.
Hepsini alacağım. Sen rahatta kalsana.
Şunların hepsini kıralım arkadaşlar. Sonunda fakirlikten kurtulacağız. İyi ki madene gelmişiz. Madencilik her zaman kazandırıyor. Şunu da kıralım.
Aynen öyle. Çünkü madende para var.
Şu altınları da alalım. Kır Pofuduk kır.
Uy.
Buradan kurtulduğumuzun resmidir bu. Hop şuna bakın ya, ne kadar çok fazla var.
Aynen öyle vallahi abi.
Şu altını da kıracağım.
<gasps> Aa, abi aşağıya düştüm. Oha.
Nereye gittin Pofuduk? Bakayım.
Aşağıdayım.
<laughs> Pofuduk ne yapıyorsun orada?
Aşağıya bak. <laughs>
<laughs> Dur ben de. Allah ben de geldim. Hayır ölüyordum.
Cennete geldim.
Burası cennet gibiymiş. Neyse kır hadi Pofuduk kır.
One day later.
Ne kadar güzel bir gün. Havanın güzelliğine bak. İnsanın kendi işi gibisi yok yemin ederim. İyi ki bu tamirci dükkanını açtık. İyi de para kazanıyoruz zaten. Bundan sonra zengin olmak çok kolay çok. Aha Pofuduk Hanım günaydın. Erkencisin bugün.
Günaydın abi. Evet, ben en iyi çıraklardan biriyim. Hatta senin çayını bile yaptım. İçer misin?
İçerim tabii, içmez olur muyum ya? Ver de içeyim hadi şu çayı sabah sabah, iyi olur.
Afiyet olsun.
Ama bak Pofuduk, bazı şeyleri düzeltmemiz lazım. Ben burada ustayım usta. Yani abi değilim, usta diyeceksin bana.
Tamam usta.
Neyse ne yaptın? Bu arabaların neyi var?
Ben bunun Tekerlekleri yok, bunun motoru yok.
Motoru mu yok? Oo, bu yeni mi geldi? Ne zaman geldi bu?
Sabah geldi 8'de. Bunun lastiği de yok. Yapılacakmış hepsi.
Oo, bunun lastiği bizde de yok pofuduk ya. Neydi bunun markası? Dur bakayım bir. Silvia diyor. Silvia hangi markaydı? Nissan Silvia olması lazım bu.
Bu araba bomboş bir daha abi.
Tamam dur bir dakika bir bakalım bizde malzemeleri var mı? Neyi eksik bunun? Bir tane koltuğu yok. Bir lastik, motor. Oho, bunun 3 lastik 3 tane de janta ihtiyacı var. Yazalım hemen. Nissan Silvia 3 jant artı 3 lastik.
Gel.
Tamam, şunu şöyle yazalım. Başka neyi yoktu bunun? Motoru yok. Bakalım bizde var mı bunun motoru? Şuraya bakayım.
Bak bakayım, ben bilmiyorum, yok bence.
Nissan. Dur bakayım, bir tane motor var elimizde. Bu buna uyarsa bunu buna takarız. Aa, uyuyor pofuduk.
Tamam. Tak o zaman, taktın mı?
Tamam. Şimdi şöyle yapalım pofuduk.
Oo.
Sen bu yazdığım şeyi al. Parçacıya git, bize 3 tane lastik 3 tane de jant al, tamam mı?
Tamam abi ver.
Al bakalım bunu hadi. Sana da biraz para vereyim. Al bu para, işini görür.
Tamam. Başka bir şey istiyor musun?
Bana bak, çok hızlı ol ha. Çırak çok gecikme, hadi yürü.
Tamam abi hadi bay bay. Pardon usta.
Usta diyeceksin abiş yok ya. Bundan sonra doktor, bak ne yazıyor burada? Doktor tamirci diyor. O yüzden bana usta diyeceksin. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, biz de bakalım bu arabanın başka parçaları bizde var mı? Koltuğu eksik. Şu koltuk olur mu acaba buna? Aa, oluyormuş la. Çok iyi. Hemen şu koltuğumuzu takalım. Kapısını örtelim. Şu kaputu da örtelim. Bu aracın neyi var? 4 tane lastiği yok. Motoru yok. Oo, bunu hemen toplamam lazım benim. Şimdi buna büyük lastik takalım şöyle. Tamam. Bu lastikler işini görür. Bir tanesi küçük olacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Şunu da küçük takalım. Tamam. Bunun ne eksik? Ana, müşteri geldi oha. Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun, Doktor Otomotiv, size nasıl yardım edebiliriz?
Ay zaten internette buldum sizi, çok iyi işler çıkartıyormuşsunuz. Benim bu arabamdan bir ses geliyor ve ben çözemedim.
Arabadan ses mi geliyor? Şöyle bir kaputu açalım hanımefendi, bakalım hemen neyi var bu arabanın. Bir gaza basar mısınız acaba?
Tabii, bir saniye.
Tamam. Bir gaza, Allah, basın bakalım gaza. Oo, tamam tamam, durdurun hanımefendi, durdurun. Turbosu arızalanmış bu arabanın.
Nasıl yani? Turbo ne oluyor?
Turbo arabanın daha hızlı gitmesini sağlayan bir araba parçası oluyor. Onu biz revizyon yapıyoruz, isterseniz ucuz yollu, isterseniz de yenisini takarız.
Tamam, ne kadara mal olur bana?
Vallahi onun fiyatını şöyle size bir saat sonra vereyim. Arabayı burada bırakın isterseniz.
Tamam o zaman ben bir saat sonra gelirim. Size iletişim bilgilerimi de vereyim.
Tamamdır. Tamamdır. Benim çırak birazdan gelecek. İsterseniz bir çayımızı kahvemizi için diyeceğim de oturacak alanımız yok yeni olduğumuz için.
Yok yok, benim zaten işlerim var. Teşekkür ederim.
Tamam, şöyle yapalım. Şu telefonumu alın, numaranızı buraya yazın, siz kaydedin, ben sizi ararım.
Tamam, yazıyorum.
Şöyle bakalım bagajınız dolu mu?
Yazdım.
Eşyanız falan kalmasın. Boşmuş.
Şöyle bakalım. Oo, araba da yeni modelmiş. Arkadaşlar araba güzelmiş ha. Hanımefendi kaç aldınız bu arabayı?
Ya söyleme sayıp 4 milyona aldım da. Telefonunuzu da şöyle vereyim.
Yuh. Tamam. Vallahi araba güzelmiş de fiyatı çokmuş hanımefendi. Neyse ben bunu halledeceğim, sizi arayacağım.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Ulan sabah sabah bir araç daha geldi. Şu işe bak ya. İşler iyi dedikçe daha çok araba geliyor. Nasıl yapacağım ben bunun hepsini akşama kadar ya? Neyse o araba kalsın öyle. Bunun neyi eksikti? Koltuğu eksik. Şöyle bakalım. Oo, kırmızı koltuk olur mu buna? 10 numara olur. Ver bakalım.
La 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 la.
Aha. Pofuduk'un sesi bu. Pofuduk nerede kaldın sen ya?
Allah. Üf, bu ne be? Allah diyorum ha.
Pofuduk bunu bir bayan bıraktı, haberin olsun.
Bayan mı? Ay sürmeme izin verir mi acaba?
Hayır Pofuduk, senin ehliyetin yok. Deneyemezsin bile. Şunu koltuklarını koyalım. Ne yaptın lastikle jantı?
Getirdim.
Tamam.
İnşallah doğrudur.
Bugün senin ilk dersini vereceğim. Jantla lastikleri sen takacaksın Pofuduk.
Tamam, buna mı takacağım?
Aynen öyle. Sen bunu hallet, ben de bunu hallediyorum. Şöyle koltuklarını takalım. Tamam, bunun bir de motoru yoktu arkadaşlar. Şu motor buraya olur mu? Olur tabi. Kapatalım şunu. Tamam, bir çalıştıralım bakalım.
Yaptım.
Hayda. Pofuduk bu çalışmıyor ya.
Nasıl çalışmıyor?
Vallahi dur, ışıkları yanıyor bak bakalım.
Bakayım yanıyor. Allah gözümü aldı.
Oo, ışıkları yanıyor. Akü de sağlam. Bu arabanın motoru çalışmıyor. Bunda bir sorun daha var. Bu arabanın marş motoru sorunlu Pofuduk, çalışmıyor. Hiç marş bile almıyor araba.
Bir dakika çeki sen becerememişsindir usta, ben deneyeceğim.
Ne alaka ya?
Aha.
Lan çalıştı. Oha, nasıl yaptın Pofuduk?
Abi normal anahtarı çeviriyorsun, gaza basıyorsun, sonra debriyaja basıyorsun, çalışıyor.
Ya şansa bak ya. Bende olmadı, Pofuduk da oldu. Neyse acemi şansı diyelim. Dur hareket ettirme. Müşterinin arabası o. İn bakayım aşağı. Şunun ışıklarını da kapatalım.
İndim. Ay gözümü aldı, kapat.
Tamam. Bu arabamız tamamdır. Bunun müşterisi birazdan gelir. Şimdi sırada bu araba var. Taktın mı lastikleri? Oo, takmışsın.
Evet, güzel olmuş.
Güzel olmuş. Tamam, bu arabayı da test etmemiz lazım. Bin bakalım Pofuduk.
Hep Allah yanlış yer. Karıştırıyorum ya.
Bin bakalım. Oo, çalıştı.
Heh.
Pofuduk gaz ver bakayım biraz. Oo tamam, bu araba da hazır. Çok güzel. Dur dur dur, motoru bağırtma. Motoru bağırtma Pofuduk.
<laughs> Ay milletin arabası zora gelir.
Neyse sırada bize turbo lazım. Bu Mercedes'in turbosu sorunlu Pofuduk. Bunu revize etmemiz lazım.
Nereden bulacağız turbayı?
Turboyu nereden bulacağız? Seni parçacıya yollayacağım ben yine.
Tamam, hangi parçacıya gideceğim, ne isteyeceğim?
Sen bizim o köylü Ahmet Usta'ya gidiyorsun. Şey diyorsun, 2021 model Mercedes turbosu istiyorsun, tamam mı? Al şu parayı da.
Tamam, ver abi.
Bu arabayı teslim edersek zengin oluruz Pofuduk. Arabanın değeri 4 milyon.
Oo, çok iyiymiş.
Aynen öyle. Şunu kaputunu örtelim. Hadi sen çabuk parçacıya git, ben de biraz dinleneyim.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi bayağı yoruldum ya. Tamirci olmak da hiç kolay değil arkadaş. Araba yapıyoruz, araba geliyor yine. Neyse biraz gideyim de şu ofiste oturayım Pofuduk gelene kadar. Oh be, vallahi var ya, kendi işin gibisi yok arkadaş. Doktor Otomobil çok büyüdü çok.
One day later.
Abi Bugün Japon restoranına gidip sushi yiyelim mi?
Olur Pofuduk ama önce bir şirkete gidelim, olur mu?
Olur. Önüne bak abi. Yanlış yola girme geçenki gibi.
Tamam, şuradan bir dönelim. Ne yapayım Pofuduk ya? Araba çok uzun, baksana şuna. Limuzin gibi arabaya biniyoruz. <laughs>
Abi çok zenginsin. Bir tane şoförün yok.
Olsun Pofuduk, kimseye güvenemiyorum valla. Arabayı ben kendim süreceğim hep.
Ben olayım senin şoförün. Bana para ver.
Olmaz. Aha, zaten geldik şirkete.
<laughs>
Valeye söyleyelim de arabayı çeksinler buradan.
Tamam söylerim. Kapımı açayım dur. Hop.
Şu kapıyı da örtelim. Oh be, sonunda şirketimize geldik arkadaşlar. Bu arada canım ailem, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Siz videoyu izlerken biz zengin olmaya başladık bile. Kendimize otogaleri yeri açtık Pofuduk'ta. En üst katta da yerimiz var değil mi Pofuduk?
Evet şimdi onları size göstereceğiz. Neler var neler yok birlikte bakalım.
Hadi gidelim ofisimize, yürü yürü yürü.
Hoppa.
Günaydın, günaydın çocuklar. Alın bakalım şu parayla kendinize tatil yaparsınız. <laughs>
Günaydın Bay Doktor Bey.
Günaydın. Hadi gel Pofuduk, asansörden gidelim.
Geldim. Hadi gidelim.
Şu özel asansörü yaptırdığımız iyi oldu. Tek bize özel asansör var burada.
Ne güzel vallahi kimse kullanamıyor. Hadi bas.
Hadi gidelim. Hop, Pofuduk'u gönderdik.
Hop. Aha.
Hop, ben de geldim.
Hoş geldin. Gel gel.
Aç bakalım şöyle. Oh be. Oha, bayağı da müşterimiz varmış ha bugün. Merhabalar Selin Hanım.
Oo.
Günaydın.
Merhabalar, günaydın Bay Doktor Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün Pofuduk'la beraber geldim. Pofuduk da gelmek istedi.
Hoş geldiniz Pofuduk Hanım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Pofuduk, şu ofisimizin olduğu yere baksana ya. Bütün şehri ayaklarımızın altına almışız resmen. Bir gün biliyordum bu kadar zengin olacağımızı. <laughs>
Ben de biliyordum abi bugün bu kadar zengin olacağımızı.
Gel gel bak, buradaki arabalarımızın fiyatlarına bak. Bu arabayı 40.000 dolardan, Rolls Royce'umuzu özel renk olduğu için 120.000 dolardan satıyoruz.
Oy.
Bayağı da zengin müşteri gelmiş ha. Pofuduk ya, bu arabanın değeri çok düşük ama kimse almıyor bunu, niye?
Dur bir tane Mahmut bakıyor bak.
Aynen, zengin birisi bakıyor. Neyse Pofuduk gel hadi gidip yemek yiyelim. Zaten her şey yolunda gözüküyor arkadaşlar. Selin Hanım, siz bu satışlarla ilgilenin, daha sonra görüşürüz.
Tamamdır Bay Doktor Bey, bugünle ilgili size bir tane bilgi vermek istiyorum.
Tabii ki.
Bugün toplamda 3 tane aracımızı sattık, bilginiz olsun.
Oo, hangileri satıldı peki?
Bu İtalya'dan özel üretim yaptırdığınız bir araç vardı.
İtalya'dan özel. Aa, Koenigsegg şu. Satıldı mı araba?
Evet, o araba satıldı. Hatta 70 bin liraydı. Biz onu 80 bin lira olarak ödeme yaptırdık alıcıya.
Çok iyi ya. Pofuduk işler bayağı yolunda gidiyormuş ha. Bence hiç ellemeyelim bir şeyi.
Bence de ellemeyelim. Selin Hanım her şeyi hallediyor valla.
Aynen öyle. Selin Hanım kolay gelsin, biz yine uğrarız.
Teşekkür ederim Bay Doktor Bey.
Hadi gidelim Pofuduk, yürü. Daha gideceğimiz bir sürü şirketimiz var. Gidip oralara da bakalım.
İyi günler.
İyi günler. Hadi Pofuduk gel.
İyi günler. Hadi geç geç geç. Ben almadım. Allah.
Hadi gidelim gel.
Ben almadım.
<laughs> Ya bir kapıdan giremedim Pofuduk.
Abi ya.
Pofuduk zengin olduk ama hala sende sakarlık var yemin ediyorum.
Sakarlık yok bence.
Gel hadi gel. Neyse canım ailem, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün görmüş olduğunuz gibi fakirlikten zenginliğe doğru evrildik. Bir gün arkadaşlar herkes çabalarsa böyle zengin olabilir. Umarım siz de bir gün zengin olursunuz. Uuu, arabamız gelmiş.
Ben süreceğim.
Hayır. Geç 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 geç. Ehliyetin yok hanımefendi.
Hayır ben süreceğim. Ya ben süreyim.
Ya pofuduk bak. Vallahi parayla döverim seni. Bak arabayı süremiyorsun zaten pofuduk.
Gidi. Tamam ya.
<laughs> Bin hadi bin gidelim.
Bir gün ehliyet. Ben de bir gün ehliyet alacağım.
Aynen aynen, hadi gidelim yürü.
Hadi diğer şirkete gidelim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Biz diğer şirketlerimize gidiyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hadi sür.
Sürüyorum sürüyorum. Önce Japon restorantına.
Allah. Evet evet unutma.
Sıkı tutun pofuduk.